Evet, biz neredeyiz arkadaşlar? Biz zirvedeyiz.
Ay şuraya bak. Çok şükür çıktık zirveye.
Anca zaman ayırabildik, fırsat bulabildik. Biga ayaklarımızın altında arkadaşlar.
Delikli Kaya burası zirve.
Burası evet Delikli Kaya mesire alanı.
Öğrendik.
Şöyle vadi.
Şurası çok güzel Adnan Bey, bakar mısın?
Evet.
Şu alana bak.
Şöyle. Karşıda ağıllar var arkadaşlar bazı bölgelerde.
Ay ne kadar güzel. Rüzgar da çıktı gerçi.
Şöyle. Abdiağa Köyü görünüyor ve Işıkeli. Şu karşıda Bakacak Çiftliği Köyü. Yakın köyler bunlar. Biga'ya yakın olan köyler arkadaşlar. İşte şu aşağıda görmüş olduğunuz cadde Çan'a giden cadde. Çan Caddesi arkadaşlar. Çan'la Biga arası 30 kilometre.
Zirveye yürüdük.
Çok yakın.
Ah bayağı yürüdük mü Adnan Bey?
Evet, zaman zaman Çan'a da gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle
Ben aşağıya bir alalım bakalım.
Biga arkadaşlar.
Burada da böyle bir restoranı var. Sonra mı döneriz?
Şöyle şurası Biga. Ve şöyle Türk bayrağımız arkadaşlar. Şöyle bir restoran var burada. Tepe Restoran diye.
Kafe var.
Kafesi var.
Var. Gayet güzel.
Ve yazın bahçe şu görünen alana masa atıyorlar arkadaşlar. Ve mükemmel oluyor. Kır düğünü oluyor burada.
Evet. Fazlasıyla hani. Ay kediler var, köpekler var. Ne güzel.
Şöyle. Bu Biga'nın bir kısmı tabii arkadaşlar.
Biz şuraya mı gitmiştik? Şuna mı?
Şu Abdiağa köyüne gitmiştik biz. Karşı köye gitmiştik.
Şu gözüken.
Evet, o köye ve Işıkeli'ne gitmiştik.
Yukarıya çıktık. Şu.
Evet o.
Şu değil mi?
Evet.
Göremiyorum. Aha.
Hı, o.
Ne güzel, havası tertemiz.
Esiyor arkadaşlar. Ciddi esiyor. Şu karşıda görünen bölüm, orası Biga'nın bir köyü. Biga'ya bağlı bir köy. Biga ile artık sınır olmuş yani.
Bunlar gözetleme
Evet, gözetleme tribünleri.
tribünleri. Havuz varmış burada, bak akıyor.
Büyük ihtimalle akıyordur yazın.
Aynen.
Allah ne çektiğimi de görmüyorum arkadaşlar. Parlıyor.
Bugün güneş var, çok güzel.
Evet.
Aşağısı şey gözüküyor.
Kapalı pazar.
Yeşillik alan daha.
Biga'nın kapalı pazarı. Çarşamba günleri kuruluyor.
Bir hayli çok.
Bayağı da büyük.
Wow, şu yukarısı çok güzelmiş.
Orasını pazar olmadığı günler otopark olarak belediye halka açıyor. Ücretsiz. Onu da söyleyeyim. Ücretsiz. Burada otopark ücretleri ne diye sorarsanız belediyenin altında bir otopark var. 2 saati 3 liraydı yanılmıyorsam.
Makul ya, fiyatlar makul yani. Fena.
Yani 10 saati 5 lira mı öyle bir şey arkadaşlar. Yani işte küçük yerde yaşamanın avantajları.
Ne güzel karşılar.
Göz alabildiğince vadi.
Dağlar, dağlar. Ovalar.
Rahmetli Barış Manço'nun dediği gibi dağlar dağlar. Şöyle çatıları çekmeyeyim biraz.
Aşağılar çok güzel.
Ovaları alayım. Şöyle vadi yine. Şöyle bayrağımızı yakından da alayım.
Çamlık çok güzel.
Şurası da mesire alanı. Masalar var.
Tertemiz her yer.
Her yer pırıl pırıl.
Evet. Burası temiz resmen.
Şöyle bir yer.
Hop biz ışınlandık buralara.
Zirve dediğimiz olay işte burası ve
Zirveye ışınlandık. Ama en zirve gerçekten çok yokuşa çıktık. Kozalak dolu her yer.
ciddi bir dik rampa çıkıyorsunuz buraya çıkarken.
Evet.
Biz zaman zaman <laughs> yürüyoruz Müşerref Hanım'la belli bir noktaya kadar. Bundan sonra geri dönüyoruz arkadaşlar. Çünkü çok dik, inanılmaz dik. Mesire alanının çeşmesi, yürüyüş yolları, çocuk parkı var. Eğlensin diye çocuklar.
Aradan alırız.
Şöyle. İşte belediyenin bir hizmeti, güzel bir hizmet. Çeşmeyi yakından göstereyim. 2012 yılında yapılmış. Öyle yazıyor.
Seyrengah. Ne kadar çok kozalak var.
Bu da Tepe Restoran. Tabii yazın buraları daha neşeli oluyor, daha kalabalık oluyor.
Cıvıl cıvıl. Hafta içi
Hafta sonu kalabalık oluyor. Biz hafta içi sakin olsun diye hafta içi gelmeyi tercih ettik.